E, klon biçimlendirme araç çubuğunu görmüştük. E, bu örneğimizde bunu biraz daha detaylandıralım. Örnek veriyorum. E, şu görmüş olduğunuz alanı seçip arka plan rengini değiştirdim ve altını çizgili yaptım, italik yaptım ve bir de kalın yaptım. Tabi bunları yaparken simgelerin üzerine geldiğinizde e, kısa yollarını da parantez içerisinde görebiliyorsunuz. Mesela kalın olan kontrol B, e, italik olan da I ve kontrol U da altı çizili. Şimdilik e, özelliklerim bunlar olsun. E, burada gördüğünüz fırçaya tıkladığımızda bunu e, şu hücre için yapalım. Bu hücreye tıkladım. Klon biçimlendirmeye tıklıyorum arkadaşlar ve şuradaki gördüğünüz alana aynı özelliklerin uygulanmasını istiyorum. Seçtiğim alana arkadaşlar bakın fırçayla seçtim. Bıraktığımda görüyorsunuz aynı şeyler oluyor. Altını çiziyor. Ondan sonra kalın yapıyor. Arka plan rengini değiştiriyor. Buradaki özelliğin aynısını bakın şuradaki yine klon biçimlendirmeye tıkladığımda şurası için de uygulamak istesem arkadaşlar bakın aynısı bunun için de olacak. Şunları seçip arkadaşlar şurada gördüğünüz simgeye tıkladığımda da bunu eski haline alıyor. Yani sanki hiçbir özelliği yokmuş gibi ilk ayarlarına getiriyor. Yine şunları seçip ya da şuraya gelelim arkadaşlar. Şu ortalısın aynısını. Fırçaya tıklıyorum. Şu özelliğin aynısını şuralara uygula diyorum. Bakın uyguluyor. Yine dört yüz ellinin üzerine tıklayıp fırçaya tıkladığımda ve şuradaki alanlara tıkladığımda o hücrenin özelliğini bir başka hücreye uyguladığınızda birebir aynısını uyguluyor. Yanındaki bulunan A ve çarpı işareti de o özellikleri o hücre için kaldırıyor. Arkadaşlar şu simgeler kontrol e, geri al mesela, kopyala bu. Örnek veriyorum elli. Burayı silelim. E, şimdi buradaki, buradaki işlemi geri almam lazım. Nasıl yapacağız? Kontrol tuşuna basılı tutarak, C T R L tuşuna basılı tutarak Z harfine basıyoruz arkadaşlar ve çalışmalarımız geri geliyor. E, Y yaparsak da, yani kontrol tuşuna basıp Y harfine basarsak da arkadaşlar bunları yineliyor. Yani bir önceki ve bir sonraki işlemleri yapıyor. Arkadaşlar buradaki simgemiz bul ve değiştir. Diyelim ki bir hücrenin içerisine ben kitap yazdım ve şuraya da kalem yazalım. Şu ikisini tutuyorum arkadaşlar. Aşağı doğru çekiyorum. Bunlar birbirini sıralı bir şekilde kopyalayacak. Şurada yazan kitap kelimelerini kitaplar olarak değiştirmek istiyorum. Burada bulunan e, satırların da çok fazla olduğunu düşünelim. Burada arkadaşlar şöyle yapacağız. Öncelikle o alanı seçiyoruz. F sütununa basarak da seçebilirim. Şu şekilde de seçebilirim. Şu şekilde de yapabilirim. Yani bu tamamen size bağlı. F'ye bastım arkadaşlar. Komple sütunu seçtim. Eğer bunu bir sütunda yapacaksak kontrol H tuşuna, tuşlarına basabileceğimiz gibi Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz simgeye de basarsanız bul ve değiştir penceresi gelecek. Bu pencerede bulmak istediğimiz değeri yazabiliriz değil mi? Kitaplar ya da kitap neyse. Bunu bul. Nerede bul arkadaşlar? Şu F sütununda bul. E, değiştir. Neyle değiştir? Kitaplar kelimesiyle değiştir. Bunu arkadaşlar e, tümünü değiştir dediğimizde bakın kendisi buluyor. Kapat diyoruz. Bunu da kapat dediğimizde bakın şuradaki bütün kitaplar kitaplar olarak değişti. Bu çok kullanışlı, güzel bir e, işlev. Kontrol H tuşlarıyla yapabileceğimiz gibi e, buradaki simgeye de tıklayabiliriz. Simgenin üzerine geldiğinizde arkadaşlar burada zaten kısa yolunu görüyorsunuz. Şu A B C imla denetimi yapıyor. Arkadaşlar burası da satır ekleme ve sütun ekleme alanları. Ne demek bu? Şuradaki gördüğümüz alanları biz sütun, burada görmüş olduğumuz alanlara satır diyorduk. Mesela iki ile üç arasına bir satır eklemek istiyorum. Bakın şu alana, yani iki ile üç arasına bir satır eklemek istiyorum. Şunu sarı yapalım arkadaşlar. Şunu da <clears throat> şu renk yapalım. üçün üzerine geliyorum. Ee, yani dördüncü satır oluyor tabi. Sağ tıklıyorum. Yukarı satır ekle dersem ekler. Ya da bunu işaretliyken şu sütun arkadaşlar satır başlığına tıklıyorum bu arada. Yani şuraya tıklamıyorum. Satır başlığına tıklıyorum. Arkadaşlar şu kısımdan bakın yukarı veya aşağı satır ekle. Nereye satır eklemek istiyorsanız o seçeneği seçiyorsunuz. Ben yukarı satır ekle e, alan seçeneğini seçtim. Bakın yukarıya bir tane satır ekledi. Arkadaşlar buraya istediğiniz, istediğiniz verileri ekleyebilirsiniz. Tabi satır eklediğiniz gibi arkadaşlar burada daha başka neler yapabilirsiniz? Ee, bakın e, satırı silebilirsiniz. Şu anda silelim. Bakın sildik. Başka ne yapabiliriz? E, satırın yüksekliğini ayarlayabiliriz. Mesela burada sıfır nokta kırk beş demiş ama ben bunu mesela üç yapmak istiyorum. Ve tamam dediğimde bakın arkadaşlar buradaki satırı genişletti. Yine tekrar sağ tıklayalım. Ee, bunu buradan da ayarlayabiliriz. Satır yüksekliği deyip bunu sıfır nokta kırk beş yaparsak arkadaşlar ve tamam dediğimizde eski haline alacaktır. Peki yine bu simgede başka neler yapabiliyoruz? Ee, satır gizle, satırları göster. Bu da çok önemli. Mesela şu an ben dördüncü satıra tıkladım ama e, şöyle yapalım. Şu alanı şu alanı ben gizlemek istiyorum satırı, değil mi? Satır simgesinin üzerine geleceğim. Satırları gizle seçeneğini seçtiğimde arkadaşlar bakın satırları gizledi. Ee, bunu göstermek istediğimde yine bu alanı seçiyorum. Ee, ve buradaki simgeme tıklayıp satırları göster diyorum. Veya yine bu seçili alanda sağ tıklayıp ları gizle seçeneğiyle gizliyor. Yine buradaki gizli olan alanı seçip sağ tıklayıp satırları göster dediğimde bu işlemi yapabilirim. Arkadaşlar yanında bulunan simgede sütunlarla alakalı, şunu aşağı çekelim araç çubuğumuzu.
Sütunda da arkadaşlar yine sütun ekleyebiliyor, silebiliyoruz. Sütun genişliğimizi ayarlayabiliyoruz. Sütunları gizledik, gösterdik. Ee, ve sütun dondurma işlemini de buradan yapabiliyoruz. Arkadaşlar şuralar sütun demiştik. Mesela diyelim ki C ile D arasına bir sütun ekleyelim. Arkadaşlar buradayken şuradaki simgeye tıklayıp e, mesela sağ sütun ekle dediğimizde bakın şuraya bir tane sütun ekledi. Yine e, buradayken arkadaşlar sütunu sil dediğimizde bunu D için yapalım. D'yi silsin. E, sütunu sildi. E, yine bir sütun üzerindeyken şu simgeye tıklayalım arkadaşlar. Sütun genişliği. Bunu üç nokta on diyor. Biz bunu beş yapalım. E, tamam dediğimizde bakın bunu genişletti. Yine bir sütun üzerindeyken e, arkadaşlar bunu <clears throat> gizleyelim mesela. Şu anda gizledik. E, C ile E arasına gelip arkadaşlar e, şu seçeneği işaretleyip sütunları göster destek bunu gösterir. Tabi bunları böyle yapabildiğimiz gibi arkadaşlar mesela sağ şu iki seç sütunu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın sütun ekleyebilirim. Sütunu e, sağ ekleyebilirim. Silebilirim. <coughs> Sütun genişliğimi ayarlayabilirim. Sütunları gizleyip gösterebilirim. Bu işlemleri de buradan yapıyoruz. E, şunları eski haline alalım. Şu fırçama tıklayayım. Fırçam buradaydı. Standart araç çubuğunda. Şunları normal aldım. bire tıkladım. birin içerisinde bulunan bütün değerleri şuraya da uygulasın. Arkadaşlar dört ile beşinci satır arasındaki çizginin üzerine geldiğimde imlecim biraz farklı bir e, simgeye bürünüyor. Yukarı ve aşağı ok işareti var. Bu durumdayken çift tıkladığımda bakın arkadaşlar içerisinde bulunan yazıların yüksekliğine göre en uygun seçeneği kendisi belirliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bunu şurası için de yapalım. Bakın e, diyelim şu şöyle olsun. Bu da böyle olsun. Farklı. Bakın D ile E arasına gelip e, iki şu kılavuz çizgisi arkadaşlar tam üzerine geliyorum. İmlecim her iki doğru iki yöne doğru ok oldu. Çift tıklıyorum. Buraya da çift tıklıyorum. İçerisinde bulunan en uzun e, değerin genişliğinde kendini ayarlıyor. Arkadaşlar şuradaki alanı seçiyorum. Bakın sıralamaya bastığım zaman e, bana diyor ki e, bu sıralamayı neye göre yapayım? Ben No'ya göre yap diyorum mesela. Değil mi? Bunu ondan sonra ta tamam diyelim. E, şu anda zaten e, birden yirmi dörde kadar bunu e, böyle duruyor. Bunu artan sıralama yapalım. Azalan sıralama. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Değerlerim değişiyor.
Evet, şöyle dursun. Arkadaşlar biz bunu aslında şeyle de yapabiliriz. Ee, otomatik süzgeçle de yapabiliriz. Ee, otomatik süzgeç çok aktif kullanılan bir işlev. Şurada gördüğünüz sütun başlıklarını seçiyoruz. Ondan sonra otomatik süzgece tıklıyoruz. Bakın her bir hücrenin hemen sağ alt köşesine bir tane aşağı doğru ok işareti geldi. Ee, buna bastığınızda ve şuradaki tümünü kaldır dediğinizde mesela sadece ben bunu görmek istiyorum biri. Tamam deyin arkadaşlar. Bakın sadece o satır gelir. Yani bir numaralı bilgiler bize gelir. Yine arkadaşlar şunları görmek istiyorsanız ve tamam dediğinizde istemiş olduğunuz bilgileri otomatik olarak getirebilirsiniz. Ben bunu no'ya göre yaptım tabi. Tümünü kal, tümünü seçelim tekrardan. Yine arkadaşlar burada bakın şey de var. Artan sıralama, azalan sıralama. Bakın bu şekilde de bunu yapabilirsiniz. Eğer birim fiyatı sadece beş olanlar ya da sekiz olanlar gel gelsin dediğinizde de arkadaşlar sekizi seçin, tamam deyin. Bakın sadece birim fiyatı sekiz olanlar gelir. Birim fiyatı sekiz olsun ama stok miktarı sadece üç yüz olsun dediğinizde de arkadaşlar şuradaki üç yüzü seçtiğinizde de yine üç yüz gelecektir. Bu tür işlemleri otomatik süzgeçle çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar birinci yani satır başlıklarını seçip otomatik süzgece tıkladığımızda bu simgeler kalkıyor. Eski haline geri dönüyor, bilginiz olsun.